Ee, iki bin yirmi dört yılı çiftçilerimiz için bayağı bir kurak bir şekilde geçti. iki bin yirmi dört yılında çiftçimiz umduğunu bulamadı. iki bin yirmi beş yılı bir heyecanla ekinlerimizi ektik, arpalarımızı ektik. Ee, güz yani kışa doğru ektiğimiz ekinler yine kurak geçti. Kışın herhangi bir fazla bir yağış alamadık. Ee, fazla bir kar yağışı da olmadı. Ee, bahar aylarında tam ümidimizi kesmişken Cenab-ı Allah şükürler olsun dört beş günden beri yağmurun rahmetini esirgemedi ve çiftçimizin yüzü güldü. Ee, ekinlerimiz, arpalarımız artık yavaş yavaş sararmaya başlamıştı ki yağmurlar geldi, şükürler olsun. Şu an yağışlarımız iyi, çiftçimizin de yüzü gülüyor. Devletimize de teşekkür ediyorum. Tam mazot gübre desteklemelerini tam zamanında yatırdı. üç beş kuruş olsa da mazot gübre alabilme imkanı sağladı devletimiz çiftçimize. Ee, durum böyle.
Ya kuyularımızda sular az şu an. O yüzden biraz zorlanıyoruz ama Allah'ıma şükürler olsun. Tam zamanında kuraklık gidiyordu. Tam zamanında kurban olduğum ekinlerimize suyu verdik, gübrelerimizi attık. Çok şükür.
Yağmur ne kadar da yağsa, yağsa da biz şu anda da yine hop sulama işimize devam ediyoruz. Ya bu sulama işi vallahi bir ay daha sürer ortalama. Ondan sonra işte ha rahmet olursa ha karşılığını alacağız Allah'ın izniyle. Rahmet olmasa da ne diyelim?
Bu yağan yağmur şükür Allah'a ki bizi kurtardı. Ekinlerimiz hemen hemen gitmek üzereydi. Yağdı şükür ki iyi oldu. Giden seneki yıla bakarak bu seneki yılımız daha iyi inşallah.